Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak köprü, kavşak, yeni yol ve yol genişletme çalışmalarıyla ulaşımı sorun olmaktan çıkarırken yetersiz kalan mevcut yolları da daha sağlıklı hale getirmek için çalışmalar yürütüyoruz. Bu kapsamda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız tarafından Bursa'da yıllardır beklenen Bursa Kayapa Mustafa Kemal Paşa yolu olarak bilinen Çalı Yolu'na da kalıcı çözümler getiriyoruz. Kentin batı tarafındaki trafik yükünü büyük ölçüde üstlenen ve İzmir yoluna alternatif olacak Bursa Kayapa Mustafa Kemal Paşa yolu olarak bilinen Çalı Yolu'nda yolun fiziki standartlarını ve trafik güvenliğini arttırarak can ve mal güvenliğini sağlamak adına çalışmalar yürüttük. Gidiş geliş ikişer şeritli olan Çalı Yolu'nu şerit ilaveleriyle üçer şeritli bölünmüş yol standardına yükseltirken çalışmalar kapsamında 2300 metre fore kazık, 980 ton demir, 52 bin ton asfalt kullandık. Yürüttüğümüz çalışmayla daha konforlu hale gelen Çalı Yolu'nun orta refüjüyle güzergah üzerindeki kavşaklarını da peyzaj düzenlemelerimizle adeta yeşil bir koridora dönüştürdük. Projenin tamamlanmasıyla birlikte yaklaşık 7 dakika olan ulaşım süresi 3 dakikaya inmiş oldu. Böylelikle yıl bazında iş gücünden 40 milyon Türk lirası tasarruf sağlarken karbon salınımı ise 223 ton azaltmış olacağız. Kentin batı aksındaki trafik yükünü hafifletecek olan, konforlu ve güvenli yolculuk için tercih edebileceğiniz Çalı Yolu Bursa'mıza hayırlı olsun.